Selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere ilk ünitemiz olan İslamiyet Öncesi Türk Tarihi konumuz bitti ve hemen ardından soru çözümü videosu atmak istedim. Kendim soru yapmaya vaktim olmadığı için arkadaşlar internetten hemen bu konuyla ilgili sorular buldum ve güzel olacağını düşündüm bu etkinliğin. Her konu sonrasında soru çözümü ile karşınızda olmak istedim. Umarım hoşunuza gider. Hazır sorularla başlıyoruz ve hep birlikte çözeceğiz. Hadi soru çözüm videosuna geçelim. Birinci sorumuz arkadaşlar. Türkler tarih boyunca boylar halinde Orta Asya'dan çeşitli bölgelere göç etmişlerdir. Yapılan bu göçlerde aşağıdakilerden hangisinin etkili olduğu söylenemez? A. Hayvan ve su otlak aramaları. Evet, bu göç nedenidir. B. Orta Asya'nın ikliminde meydana gelen değişimler. Evet. Yazlar sıcak olduğu için, kurak otluklar olduğu için hayvanlar yüzünden, yani yeni yerler bulmak isteğinden dolayı Türkler göç etmiştir. Doğru. Ticaretle uğraşmışlar da yine ticaretle yapabilecekleri koloniler kurmak istemeleri. Bu da doğru arkadaşlar. Çin'in baskıları ve entrikaları. Evet. Türk toplumunun arasındaki mücadeleler. Evet arkadaşlar, cevabımız Ceyhan, ticaret yapabilecekleri koloniler istemesi. Şimdi kolonicilik daha yerleşik yaşama geçtikten sonra olur arkadaşlar. Türkler de göçebe oldukları için ticarette fazla uğraşmamıştır. Kolonicilikle uğraşmamıştır. Cevabımız Ceyhan olacak. Tarihte bilinen en eski Türk devletini kuran ünlü hükümdar aşağıdakilerden hangisidir diyor arkadaşlar. Tarihte bilinen en eski Türk devleti Asya Hun'dur. Kurucusu da Teoman'dır. Cevabımız Adana şıkkı olacaktı. Avrupa'da önemli sonuçlar meydana getiren kavimler göçüne aşağıdaki Türk devletinin hangisine neden olmuştur? Kavimler göçüne kim neden oldu arkadaşlar? Kuzey Hun lideri Balamir olmuştur. Cevabımız Adana. 4. yüzyılda sonlarına doğru meydana gelen kavimler göçü aşağıdaki yazılı olayların hangisine etki etmemiştir? Yani kavimler göçünün sonuçlarını soruyor arkadaşlar bize. A. Roma İmparatorluğu'nun iki ayrılması doğru. B. Batı Roma İmparatorluğu'nun yıkılışı, bu da doğru. Bugünkü Avrupa devletlerinin oluşumu ortaya çıkması, bu da doğru. Feodalite yani derebeyliğin rejimin ortaya çıkması, bu da doğru. Avrupa Hun Devleti'nin yıkılması diyor. Hayır, Avrupa Hun Devleti kavimler göçüyle yıkılmadı arkadaşlar. Cevabımız Edirne. Eski Türk devletlerinde ekonomik faaliyetlerde aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Yani Türklerin uğraştığı ekonomik faaliyetlerden aşağıdakilerden hangisi yer almaz diyor. Tarım var arkadaşlar. Hayvancılık var. Kara ticareti de var. Madencilik de var ama denizcilikle Türkler uğraşmamıştır. Avrupa'da Fransız İhtilali'nden sonra çıkan ulus olma bilinci Türklerde hangi devlet zamanında ortaya çıkmıştır arkadaşlar? Türkiye Cumhuriyeti değil, Avarlar değil, Büyük Hunlar değil, Uygurlar değil. Ulus olma. Hatırlıyor musunuz? Türk adıyla kurulan ilk Türk devleti kimdir? Göktürk Devleti'dir. Ulusçuluktur demiştik. Ders konularımızda da anlatmıştık. Cevabımız ne? B. Bursa Göktürkler arkadaşlar.
İslamiyet öncesi Türk devletlerinde yazılı kanunlara rastlanmamakla birlikte Hakan'ın dahi uymak zorunda olduğu kurallara verilen isim nedir diyor aşağıdakilerden hangisidir? Tabii ki cevap neymiş? Töredir arkadaşlar. Türk devletlerinde içinde kendilerine ait alfabeleri kullanmış olan devletleri bize soruyor. Kendilerine ait alfabeleri kullanan iki Türk devleti vardır. Göktürkler ve Uygurlar. Cevabımız Bursa. Orta Asya'da kurulan Türk devletlerinin kısa zamanda yıkılmasında aşağıdakilerden hangisinin en fazla etkisi olduğu yaşanılabilir? Göçebe yaşam? Hayır. Profesyonel ordu olması? Hayır. Ordu millet anlayışı? Hayır. Yönetimde hanedanların hakkı olması, sınırlardan gelen Çin saldırıları, yönetimde hanedan Kut'in anlayışı, ortak malı olması. Cevabımız Denizli. İran edebiyatının ünlü şairi Firdevsi'nin Şehname adlı eserinde Alper Tunga'dan bahsedilirken ona verdiği isim nedir? Afrasiyab, burada Efresiyab demiş. Cevap Afrasiyab. Aral Gölü yakınlarında Amuderya Deltası içerisinde yaşayan ve tarihi kaynaklara göre balıkçılıkla uğraşan Orta Asya kültür merkezi hangisidir diyor arkadaşlar. Cevabımız Kelteminar. Dünyanın ilk kadın hükümdarı Tomris Hatun'un hükümdarlığını yaptığı topluluk aşağıdakilerden hangisidir demiş. Cevabımız Sakalar, diğer adıyla İskitler. İslamiyet öncesi Türk topluluklarında mezarlara verilen isim aşağıdakilerden hangisidir arkadaşlar? Mezarlara bakın. Balbal taştı. Yu cenaze töreni, tamgucu yazıcı, şat din adamıdır ama kurgan mezara verilen addır arkadaşlar. Cevabımız Bursa olacaktı. Aşağıdaki Türk devletlerinden hangisinin İslamiyet'in ortaya yayılmasını geciktirdiği söylenebilir? İki devlet vardır arkadaşlar. Bir Hazarlar, iki Türgişler. Cevap Türgişler. Hazarlar olmadığına göre cevabımız Türgiş. İslamiyet'ten önceki Türk devletlerinde devlet sorunlarının ve işlerinin görüşülerek karara bağlandığı meclis hangisidir arkadaşlar? Toygun değil, Bitikçi değil, Yapku değil, Kurgan değil. Cevabımız Toy. Kurultayın diğer adı, cevabımız Toy. Denizli. Türk İslam devletlerinde ölülerin başına dikilen taşa biz ne diyoruz? Bal bal. Hükümdarın hayattayken öldürdü düşman sayısı. Diğerlerini de açıklayalım. Kurgan mezardır arkadaşlar. Uçma cennettir arkadaşlar. Tamu cehennem, Yuda cenaze töreni. Türk tarihinde İstanbul'u ilk kez kuşatan ve Avrupalılar tarafından Juan Juan olarak isimlendirilen Türk devleti hangisidir arkadaşlar? Tabii ki de Avarlar. Göktürkler ne diyordu bunlara? Apar adını veriyordu. Cevabımız Avarlar. Anadolu'ya sefer düzenleyen ilk Türk devleti aşağıdakilerden hangisidir? Anadolu'ya kim düzenlemişti arkadaşlar? Anadolu'ya. Bunu ben de fazla hatırlamıyorum.
Bunu güzel bir soru bu. 18. sorumuz. Hatırlamaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar, Anadolu'yu seferin ilk düzenlenen ilk Türk devleti Hunlar, Avarlar, Göktürkler, İskitler, Karahanlar demiş. Cevabımız Avrupa Hun. Hunlar yani. Aşağıdaki devletlerden hangisinin ikisi adının kurulduğu yeri almıştır? Cevabımız ne arkadaşlar? Gazneliler ve Harzemşahlar. Gazneliler Gazne şehrinin adını almış. Harzemşahlar da Harezm'in şehrini almıştır. Kurulduğu yerin ismini almıştır. Sonuçlarımızı alalım. Full yaptık arkadaşlar. Evet. İlk sorumuz, ilk test çözümü, ilk ünitemizin sonunda test çözümü 19 soruyla karşılaştık arkadaşlar. Bir dahaki konuları da bitirdiğimiz takdirde soru çözümü videolarına karşınızda olacağız. Umarım hoşunuza gider bu etkinlikler, sizin hepimizin faydasına, yararına. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz. İyi çalışmalar.